Aşağıdakilerden hangisi yer değiştirme temel hareketlerinden olan durarak uzun atlamanın ustalaşma aşamasına gelindiğinin bir göstergesidir? A. Sıçrama sırasında elleri kafa yüksekliğinde hizalamak. B. Sıçrama sırasında yaklaşık kırk beş derecelik açı ile sıçramak. C. Vücut havadayken kolları sağa sola kanat gibi hareket ettirmek. D. Destek için kullanılmayan bacağı bükmek. E. Dizler bükülmeden dik bir şekilde kollar yanda harekete başlamak. Değerli öğretmenlerim, daha önce de bunun gibi bir soru ge- gelmiştir. Ö S Y M bunu daha önce de sormuştur. Ha, durarak uzun atlama şeklinde değil, koşu şeklinde sormuştur. Şimdi iki bin yirmi dörtte de buna benzer bir soru gelebilir. Öncelikle şu hatırlatmayı yapayım sizlere. iki bin yirmi dört yılında ya da daha önceki yıllarda ne çıkabilir, ne çıktı e, konusunda şunları söyleyebilirim. Arkadaşlar, temel hareket becerileri, e, özellikle yer değiştirme hareketleri ve nesne kontrol hareketleri olarak iki başlık altında incelenebiliyor. Ve e, genel anlamda Ö S Y M tarafından hep yer değiştirme hareketleri sorulmuştur. Koşu iki bin yirmi iki sınav sorusudur. Aynı zamanda iki bin yirmi üçte de durarak uzun atlama sorulmuştur. Şimdi nesne kontrol hareketleri içerisinde mesela yakalama vardır. Onun dışında e, sopa ile topa vurma vardır. Havadan gelen topa ayakla vurma vardır. Daha önce Ö S Y M hiçbir zaman nesne kontrolü sormamıştır. E, durarak uzun atlamayı ya da koşuyu ya da galobu ya da hoplamayı, zıplamayı içeren yer değiştirme hareketlerinden ve ustalaşma aşamasından soru gelmiştir. Bundan sonra da seneye gelecek olan soru muhtemelen yine yer değiştirme hareketi ve yine ustalaşma aşamasından gelecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada sizlere bir şema göstermek istiyorum. Dikkat ederseniz bize neyi sormuştu? Durarak uzun atlamanın ustalaşma aşamasına gelindiğinin bir göstergesidir şeklinde bir soru getirmişti bizlere Ö S Y M. Şimdi hemen slaytımı şöyle büyütüyorum sizlere. Arkadaşlar, atlamada ustalaşma, bakın ustalaşma toplamda dört farklı aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama hazırlık aşaması, ikinci aşama kuvvet üretme aşaması, üçüncü aşama uçuş ve dördüncü aşama iniş ve bitiş şeklindedir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu aşağıda yer alan aşama dört dediğimiz en alt kısımda görseli görmüş olduğunuz aşama, aşama dört aslında ustalaşma ile ilişkilidir. Şimdi ustalaşma aşaması, atlamada ustalaşma dört farklı bölümden oluştuğunu söyledik. Birinci bölüm hazırlık aşaması, iki kuvvet üretme aşaması, üç uçuş, dört iniş ve bitiş aşaması. Şimdi görseli dikkatlice izle, e, incelediğiniz zaman birinci aşamayı şu şekilde aslında tarif edebiliriz. Şöyle sağ ve sol şeklinde dikkat ettiğiniz zaman, soldaki kişi ve sağdaki kişiye böyle dikkat ettiğiniz zaman şu şekilde bilgiler sizin karşınıza çıkacaktır. Bakın bu kişi, bu kişi dizler hafifçe bükük, değil mi? Ve dizleri bakın kalçadan daha ileri şekilde beklemektedir aslında. Sabit bir şekilde bekler ve elleri, elleri öne geriye doğru hareket etmektedir. Bakın daha sıçramıyor. Tamam, daha atlamıyor, atlamıyor.
Burada yalnızca hazırlanıyor hocam. Dizleri kalçanın ön tarafında hafifçe bükük, elleri ne yapıyor? Aslında hızlanmak için, destek sağlayabilmek için ileri geri sallanıyor. Bu aşama, bu aşama hazırlık aşaması. Bakın hazırlık aşaması. Kuvvet üretme aşamasında ise değerli öğretmenlerim, bakın dikkat ediniz, kollar ve bacaklar, omuzlar şöyle yüz seksen derece açılmış bir şekilde ileriye doğru kendini atacaktır. İleriye ve yukarı doğru hafifçe böyle kendini atacaktır. Aslında kuvvetli bir şekilde kendini atacaktır ve sıçrama anında vücut eğimi yaklaşık kırk beş derecedir öğretmenlerim. Bakın dik bir şekilde olduğunuz konumdan öne doğru eğilmiş vücut, omuzlar ile birlikte parmağa kadar şöyle dimdik bir vücut düşünün, yüz seksen derece. İşte bu aradaki açı, bu aradaki açı yaklaşık kırk beş derecedir. Tamam, kırk beş derecedir. Daha sonrasında bir uçuş aşaması gelmektedir ve uçuş aşamasında aslında kendisini daha ileriye atmak için, daha ileri atmak için ileriye doğru atılmış kollar geriye doğru, bakın öne doğru hız kazanıyorum. Geriye doğru hareket eder. Bacaklar, dizler bükük bir şekilde ileri hareket eder. Bakın şuradan, şuradan, şu pozisyondan sıçradıktan sonra kolları geri alacağım, bacakları ileriye alacağım. Bakın kollar geride oldu, bacaklar ileri oldu. İşte bu uçuş aşamasıdır. Ve en son iniş ve bitiş aşaması vardır. İniş ve bitiş aşamasında bakın topuklar aslında yere doğru değiyor. Eller ileriye doğru uzatılmıştır. Kalça, kalça neredeyse yere değecek şekildedir. Buradaki diz kırk beş derecedir. Aslında atlamada ustalaşmanın temel mantığı tamamen budur. Tekrar hatırlatıyorum. Neydi arkadaşlar? Hazırlık aşaması, kuvvet üretme aşaması, uçuş aşaması, iniş ve bitiş aşaması. Hazırlık aşamasında herhangi bir sıçrayış vesaire yok. Kollar ileri ve geri doğru hareket etmektedir. Dizler bükük biçimdedir. Kalçanın önündedir. Daha sonrasında kuvvet üretme aşamasında bütün bir vücut ip gibi ileriye doğru eğilmektedir ve eğilen bu açı kırk beş derecedir demiştik. Daha sonrasında uçuş aşamasında şu ayaklar geriye doğru gidecektir. E, pardon, eller geriye doğru gidecektir. Ayaklar öne doğru gidecektir. En son iniş ve bitiş aşamasında ise kalça neredeyse yere değecek şekilde ve kollar ileriye doğru uzatılmış şekildedir. İşte durarak uzun atlamanın ustalaşma aşaması bu şekildedir değerli öğretmenlerim. Peki hemen soruya dönecek olursak ne diyor aslında? Diyor ki durarak uzun atlamanın ustalaşma aşamasına gelindiğinin bir göstergesidir.
Şunu hatırlayınız, söylediğim şeyleri hatırlayınız. Bakalım Adana şıkkında diyor ki sıçrama sırasında elleri kafa yüksekliğinde hizalamak. Böyle bir şeyden bahsetmedim. Sıçrama sırasında yaklaşık kırk beş derecelik açı ile sıçramak. Evet, kırk beş derece önemliydi, hatırlayınız. Vücut havadayken kolları sağa sola kanat gibi hareket ettirmek. Arkadaşlar böyle bir şeyden bahsettim mi uçuş aşamasında? Hayır, bahsetmedim. Destek için kullanılmayan bacağı bükmek, dizler bükülmeden dik bir şekilde kollar yanda harekete başlamak. Bakın harekete başladığınız zaman dizler büküktü, kalçanın önündeydi, eller hareket halindeydi. Ne diyor? Dizler bükülmeden dik bir şekilde diyor, kollar yanda. Yanlıştır. Ustalaşma aşamasından gelindiğinin göstergesi Bursa seçeneğindeki sıçrama sırasında yaklaşık kırk beş derecelik açı ile sıçramaktır. Bu sorunun cevabı Bursa'dır.